Değerli öğrencilerim, video süresi konusundaki sıkıntıdan dolayı üçüncü bir bölüm çekmek zorunda kaldım. Ee, sahabeler soruyor hadis, e, kıyamet alametleriyle, Melhamet-i Kübra ile ilgili bu hadiste kimler arasında olacağını söylüyor, soruyorlar. Peygamber de Müslümanlarla Hristiyanlar arasında olacağını söylüyor. Gerçekten de şu anda e, oraya doğru da e, bir hızlı bir gidiş var. Bu harp peygamber katilleri, bebek çocuk katilleri, melun Siyonist Yahudilerin kubbesi altından olan Kubbetüs Sahra'yı yıkıp üçüncü kez lanetli mabetlerini, tapınaklarını e, hadiste geçen tabirle Beytül Makdis'i inşa etme, inşa etmeleriyle başlayacak muhtemelen. Muharref kitap, muharref kitaplarında her halükarda İsrailoğullarını korumak ve hizmet etmekle vazifelendirildiğine inandırılmış olan Evangelist Hristiyan, A B D ve İngiltere'nin katılımıyla Müslüman Hristiyan Harbi biçimine dönecek. A B D ve Avrupa'nın baş düşmanı Rusya ve Çin'in dünya egemenliğini etkileyecek olan, zaten şu anda Ukrayna'da NATO ile, Avrupa ile ve A B D ile Rusya şu anda üç yıldır savaşıyor zaten. Çin'in de ona e, desteği e, var. Onun da katkısı var. Rusya ve Çin'in de e, katılmasıyla, bu savaşa girmesiyle e, insanlık tarihinde görülmemiş bu üçüncü Dünya Harbi olacak. Merhamet-i Kübra. Şu anda kümes, kümese girmiş sansar gibi bu başında bir ilginç durumdan daha bahsetmek istiyorum. Bu da ilginç bir durum bu son zamanla ilgili. E, kümese girmiş bir sansar e, duymuşsunuzdur. E, saldırmadığı tavuk bırakmaz. Hiçbir hareket eden e, şey bırakmaz, canlı bırakmaz. E, bu kümese girmiş e, bir sansar gibi saldıran İsrail, başındaki cani Netanyahu bir Yahudi. Şu anda NATO ile, Avrupa ile, A B D ile e, sava- birlikte savaşan Ukrayna'nın başındaki e, Zelenski bir Yahudi. yirmi yıldır Rusya'nın Dışişleri Bakanlığı'nı yapan Lavrov bir Yahudi. Yahudilerin de böyle bu olayların başında olması da ilgi çekici. İsa Peygamber'in iblisten daha iblis, hainden daha hain, katilden daha katil, peygamber katiller bu melun Yahudilere siz tüm peygamberlerin kanından sorulacaksınız, katlinden sorumlu olacaksınız demesi gibi kitle imha silahı, atom bombası keşfeden, Japon ma, mazlum Japon halkı üzerinde deneyip de yarım milyon Japon'u erkek, kadın, yaşlı, çocuk, bebek demeden katleden, Üçüncü Dünya nükleer büyük harbin çıkmasına da sebep olup insanlığın yüzde doksanını öldürtecek olan bu lanetli kavim ki sahabeler o gün Araplar ne olacak diye de soruyorlar. İlginç, çok ilginçtir. Peygamber sayınız o gün az olacak diyor. Bu lanetli kavim insanlığın katlinden de sorumlu olacak. Allah'ın laneti, gazabı, helaki üzerlerine olsun. Münkir, mülhid, habis ve necis, fasık ve facir, sefil ve sefih, merdutlar, körler, sağırlar, menfurlar, horlar, hakirler, kerihler, keffarlar, küffarlar, kudurmuş kuduzlar, karalar, kapkara zifirler, zeliller, şerirler, hepsi birbirinden reziller, hınzır kefereler.